Evet arkadaşlar, bugün e, baharatsız omlet yapma tarifimize hoş geldiniz. Şimdi bir üç yumurta çıkartıyoruz. Yumurta için bir tabak tabağımıza alıyoruz. Şimdi tabağımıza getirdik. Ben sağ elini çektiğim için bir de e, küreğimiz var. Kırıyoruz teker teker. Anne. Özür dileriz, tekerini çektiğim için fazla bir şey yapamıyorum. Anne. Anne. Şunu sıksana. Arkadaşlar bakın böyle kırıyoruz ilk önce. Ondan sonra karıştırmaya başlıyoruz. İyice bu sosuyla sarısı birleşince durdurmak için ona bas. Evet arkadaşlar, oldu, oldu şu anda yumurtamız. İstiyorsanız biraz daha karıştıralım. Şimdi oldu. Soğanlarımızı kestik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesiliyor. Bunları biz kendimiz yetiştirdik. Yetiştirdiğimiz soğanlar küçük soğanlar. Şimdi biberimiz kesiliyor. Soğanlar da fark etmez. İsterseniz bir adet ya bir adet ya da iki adet kesebilirsiniz. Şimdi biberleri keserken dört tane biber kullanıyoruz biz.
İsteyen istediği
İsteyen istediği kadar kullanabilir arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar, şöyle yanmaz tava kullanabilirsiniz bu, bu tarifte. Gördüğünüz gibi yanmaz tava. Evet arkadaşlar, biberler ve soğanlar kesildiğine göre son bir eklememiz kaldı. Ondan sonra onu size söyleyeceğim. Ekstra şeyimiz yokmuş. Şimdi ya Allah. Arkadaşlar siz nasıl tereyağı kullanıyorsunuz? Kullanın. Biz e, normal doğal tereyağı içine birazcık iki üç tabak iki bir kaşıkla zeytinyağı koyduk içine, yemek kaşığı.
Bir kaşık.
Şimdi ocağımızı son ate- e, yarım ateşe kadar açtık. Yağ eriyene kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra devamını göstereceğiz size. Arkadaşlar bakın şimdi yağımız eridi. İçine öbür eşyalarımızı atmaya gidiyoruz. Hemen. Arkadaşlar ilk önce biber ve soğanlar atılıyor.
Sebzeli omlet.
Arkadaşlar onlar biraz kavrulduktan sonra yumurtayı üzerine ilave edeceğim.
Sotelendikten sonra sonra
Arkadaşlar bunlar sotelendikten sonra yumurtayı üzerine ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi olmak üzere. Bakın bunun içine sadece tuz attık.
gerek yok
Ondan sonra ise karıştırmak oluyor. Evet arkadaşlar kavuruyoruz. Galiba biberlerimiz olmak üzere. Bakalım olmak üzere mi? Bakalım.
Hı. Hı. Dur şimdi sen konuşuyorsun işte.
Evet arkadaşlar şimdi yumurtayı döküyoruz.
Şimdi yumurtayı ekliyoruz.
Ne kadar yapacağımızı şefimiz söyleyecek bize.
Tamam, biraz sonra pişince gösteririz. Tamam.
Arkadaşlar biraz biraz sonra pişince gösteriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere olmak üzere az sonra olacak.
Şeyler, sebzeler.
Arkadaşlar birazcık yanık çıkabilir.
Tamam.
Arkadaşlar son şekli budur.